Bilmiyor yemin ediyorum. üç domatese relate edebiliyorum.
Bazen bana gelir beni dert etmeler, beni yaraklarında. Bazen bana beni gider
yeni bu amına kodumun şarkısını bir kez daha duyarsam, bir kez daha duyarsam bu şarkıyı yemin ediyorum intihar edeceğim ya. Bıktım. Bıktım. Allah kahretsin amına koyayım ya. Allah kahretsin bu şarkıyı. Yeter yeter. Püh amına koyayım ya.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler. Yine bak.
Tamam bro, Teoman gibi sesin var. Anladık amına koyayım. Yeter ya. Yeter ya. Her şeye bu amına koyayım. Jacuzzi de kullanmasın. Çok sıkıldım bu müziklerden. Yeter. Amına koyayım. Ne, ne böyle bir duygusallık kimse yaşamıyor. iki bin yirmi iki Another Love da bu şekilde. Amına koyayım. Şunu bir daha duyarsam yemin ediyorum çıldıracağım ya. Herhangi bir şeyin arkasında. Another Love e, am ne kadar duygusal. Ah ah. İnanılmaz. Of, du- ölüyoruz duygusallıktan valla. Aman aman aman. Aman aman valla aman aman. Çok duygusal. Ananızı avradınızı götten sikeyim sizin ya. Gerçekten yeter. Orospu çocukları. Böyle bir duygusallık Türkiye'de kimse yaşamıyor. Makarna yirmi beş lira, siz neden bahsediyorsunuz?
Bazen bana.
Senin sikin kalkmıyor sürekli bakliyat yemekten amına koyayım. Yeter ya. Yeter, bunaldım amına koyayım. Özür diliyorum. Ne bu şimdi? Ne bu şimdi? Ne oluyor burada? Salak salak şey. Bu videolardan ben çok sıkıldım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Ben bu salak videolardan çok sıkıldım. Ne oluyor şimdi burada? Ne bu şimdi? İşte aşkım şöyle bir şey oluyormuş, bu şöyle. Ekin'e soruyorum, anlatıyor. Aşkım şöyle oluyor, böyle oluyor, o da ona üzülüyor falan diye. Ya mal mısınız siz ya? Ne, ne, ne oldu şimdi? Ne oluyor burada ya? Ne yaptı? Soktu soktu çıkardı. E? E sikişin. Ne bu ne? Niye burada biz? Niye seni dert etmeler? Kilodan utan. Niye seni dert etmeler? Niye? Ne oluyor yani? Liseli çocuklar. Ya ben böyle salak değildim ya. Liseliyken. Vallahi salaktım ama bu kadar salak değildim artık ya. Amına kodumun Jujutsu Kaisenleri.